Bir kertenkelenin hayatı da çok enteresan bir hediye ki kaldı ki insanın hayatı. Bir tek şey söyleyebiliyoruz. Bu da şiirlerde söylenenden çok farklı değil. Benzersiz bir hediye. Yani müthiş bir hediye. Birçok insanın da bundan şikayet ediyor olması vallahi senelerdir karnımı ağrıtan en önemli husus. O başımıza gelen her şey bizim yüzümüzden. Her şey bizim bakış açımızla ilgili. Her şey bizim algılamamızla alakalı. Yaşam bizimle alakalı. Yani dışarıda olan bir şeyle ilgili değil yaşam. Bizim bu dünyada yaşadığımız hayatın cennet olmadığı ve olmayacağı çok açık. Yani sıfır sorun bir hayat yaşamayacağız.
Simge Fıstıkoğlu YouTube kanalına hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde Profesör Doktor Sinan Canan'la söyleşimizin ilk bölümü yayınlandı. Orada Kahramanmaraş merkezli iki büyük, iki yıkıcı depremin ardından hayatlarımızda değişen tüm duyguları konuştuk. Ölümü hatırladığımızı konuştuk. Ölümü çocuklarımıza nasıl anlatmamız gerektiğini konuştuk. Kayıp ve yasın insanı nasıl değiştirdiğini konuştuk ve insanın hayatına anlam katabilmesinin en kestirme yolunun başkasına fayda sağlamak olduğunu konuştuk. İkinci bölümle sohbetimiz sürüyor. Hocam hoş geldiniz yeniden. İlk bölümün son cümlesi hayatın ne olduğuna dairdi. Tabii çok ama çok büyük bir soru bu. Ben size hayat nedir diye sorayım. Ama kaygıları, umutları, korkuları, belirsizlikle başa çıkma stratejileri ekseninde dilerseniz ele alalım. Uyar mı size?
Vallahi hayat nedir sorusu en kolay sorusu, cevabını söyleyeyim. Şu anda dünyada ne olduğunu bilen hiç kimse yok. Ben biyoloğum, yani yaşam bilimleri uzmanıyım. Canlılığı ya da hayatı inceliyoruz. Bir de ben fizyoloji uzmanıyım. Yani canlının mantığını anlamaya çalışan ve anlatan grup. Ben de bilmiyorum canlının ne olduğunu, hayatın ne olduğunu. Bir tek şey söyleyebiliyoruz. Bu da şiirlerde söylenenden çok farklı değil. Benzersiz bir hediye. Yani müthiş bir hediye. Ne şartta olursa olsun, ne zamanda olursa olsun, nasıl bir bedenle, nasıl bir ilişki içerisinde olursa olsun acayip bir şey. Bir kertenkelenin hayatı da çok enteresan bir hediye ki kaldı ki insanın hayatı. Beni hani tanımı bile yapılamayan şeye böyle bedavaya sahip olmuş bir canlı olarak aynı hediyeye bedava sahip olmuş birçok insanın da bundan şikayet ediyor olması vallahi senelerdir karnımı ağrıtan en önemli husus. Yani sanki her şeyi kendimiz yaptık, ettik, bu hayatı hazırladık, buraya getirdik. Aman bu hayat niye böyle? Ya bir dur kardeşim, güzel kardeşim bak. Yani daha bir anlamadık ki nereye geldiğimizi, daha ne yaşadığımızı bilmiyoruz.
Buradan baktığında da yani senin bu şimdi merak ettiğin konuların tamamıyla ilgili ben bir baş çerçeve olsun diye bir cümle edeyim. Hayatta başımıza gelen her şey, hayatın ne olduğunu bilmiyoruz ama başımıza gelen bir sürü şeyle onu değerlendiriyoruz. O başımıza gelen her şey bizim yüzümüzden. Her şey bizim bakış açımızla ilgili. Her şey bizim algılamamızla alakalı. Ve biz algımızı, zihinsel hikayelerimizi, baktığımız yeri, bakmadığımız yeri değiştirdiğimiz anda hayat çok radikal oranlarda değişiyor. Hatta şaşırtıcı bir derecede karşımızdaki, yani diğer dediğimiz insanlar da bizim değişimimize değişerek cevap veriyorlar. Bu çok enteresan bir dünya. Dolayısıyla hayatın bir kere ne olduğunu tarif edemesek de yaşayanın kendi deneyimi, sadece ve sadece kendi deneyimi olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Cem Yılmaz gibi her şey içinizde diyormuşum falan gibi böyle dalga geçiren bir konu aslında. Fakat yeterince yaşayınca, hayattan yeterince fiske yiyince, yeterince sınanınca bunu herkes anlayacak. Yani inşallah Allah herkese o ömrü versin. Yaşam bizimle alakalı. Yani dışarıda olan bir şeyle ilgili değil yaşam.
Şimdi bunu size sık yazılan bir yorum olduğu için sormak istiyorum. Özellikle sevgili Cemal Nur Sargut'la yaptığımız yayınlarda da bu tür çok dramatik örnekleri verip hayır bunun neresinde diye soranlar oluyor. Çocukken bir istismara uğramış biri veyahut çok kötü koşullarda doğmuş, o koşullara mahkum edilmiş, belki fiziksel, zihinsel bazı handikaplarla doğmuş bireyler gibi. Bunlarla ilgili yanıtınız ne olur?
Şimdi aslında burada bir soru yok. O yüzden bunun yanıtı da yok. Burada bir yargı var. O yargı da şu: bir şeyler iyi, bir şeyler kötü. Bir şeyler doğru, bir şeyler yanlış. Ve bana düşecek tek şey Allah kabul etsin demek. Yani bir insan eğer dünyaya böyle bakıyorsa ona yapabileceğim bir şey yok. Şimdi birinin aç açıkta olduğu bir durum aşikar ki bizim düşmek istemediğimiz bir durumdur. Bizim için istenmeyen bir haldir. Fakat dünyada neden açlık var sorusunu sormak, yani bu çocuk niye aç diye sormanın çok bir anlamı yoktur. Çünkü onun oradaki açlığı ölümün varlığı gibi, yüzünde sivilce çıkmasının mümkün olması gibi, bilmem nenin olması gibi bu dünyanın hallerinden biridir. Şimdi şöyle bir şey düşünelim. Aç, açıkta, işte sıkıntı yaşamış, birilerinin zulmüne uğramış insanlarla ya da insanlara kötü gelen bir takım durumlarla karşılaştığımızı düşünelim. Bunlardan sayısız yaşadık muhtemelen her birimiz şimdiye kadar.
Biz bu durumlarla ilgili bir şey yapabiliyor muyuz, yapamıyor muyuz? Birinci planda ben ona bakmayı öneriyorum. Ya benim bu konuda yapabileceğim bir şey var mı? Yapabileceğim bir şey varsa bizim anlam literatürümüz bize diyor ki o şey senin onu yapman için halk edildi. O yüzden yaratıldı. Şimdi bu inançsal bir perspektifte insanın kendini rahatlatması gibi gözükebilir ama bizim bu dünyada yaşadığımız hayatın cennet olmadığı ve olmayacağı çok açık. Yani sıfır sorun bir hayat yaşamayacağız. Dolayısıyla bu ağır sorunların hepsini kaldır. Bu sefer de burnunda sivilce çıkması senin için dünyanın başına yıkılmasına sebep olacak kötü bir hadise olacak. İyi ve kötü olarak bir şeyleri kodlamak, dünyayı bölerek anlayan ve göreceli çalışan insan zihninin ürünleridir. Biz bunları yaparız. Mesela tabiatta bir aslanın ceylanı kovalayıp gırtlağını parçalayıp yemesi kötü falan değildir. Bizim normal bir akşam yemeğimiz gibi gayet de elegant, seçkin, güzel bir süreçtir yani. Harika işler. Bir ölen canlının cesedinin parçalanıp da toprağa karışması kötü bir şey değildir. Bir elmanın çürümesi harika bir süreçtir. Yani çünkü o elma çürümeseydi, elmaların hepsi yerde kalsaydı halimiz nice olurdu düşün. Her yıl dünyada üreyen kara sinekler öldüklerinde parçalanmayıp üst üste yığılsalar sadece bir yılda dünyanın bütün karalarının yüzeyinde 40 metre kalınlığında bir örtü oluştururlar. Yapılan hesap bu. Yani şimdi çürüme, parçalanma, dağılma ve ölüm ne büyük nimetmiş bilmem anlayabiliyor muyuz? Şimdi bütün bunlara iyi ve kötü nazarıyla bakmak insanın hayata dair kendi perspektifiyle ilgili bir şeydir. Evrende niye kötülük var sorusunun tek cevabı vardır. İnsanda kötü diye bir algı olduğu için. Halbuki bu dünyada eğer bir inancınız varsa, İslam inancından bahsedelim. Hepimiz ona çoğumuz ona yakından tanığız. İslam inancında buranın her şeyini bir yaratan olduğunu düşünüyorsanız ilk işiniz bunu neden yaratmış olabilir? Bunun sebebi hikmeti nedir diye bakmak. Yani bu kötü ya da bu iyidir diye neden vardır, bana ne demek istiyor diye bakmaktır. Eğer bir inancınız yoksa da bunun başka bir yorumu daha mümkündür. Bu evren benim algılayabileceğimden büyük. Böyle işlediğine göre benim görevim burada azami adaptasyonla, uyumla nasıl yaşayacağımın yolunu bulmaktır. Sistemin işleyişini anlamaya çalışmaktır. Yargıladığınızı anlayamazsınız. Etiket taktığınızı anlayamazsınız. Anlayabilmeniz için etiketlerinizden kurtulup, önyargılarınızdan kurtulup, damgalamalarınızdan çıkıp olanı olduğu gibi görmeye çalışmayı en azından denememiz lazım. Buna da bizim literatürde benim çok sevdiğim bir kelimeyle ifade ediliyor. Temaşa dediğimiz bir şey. İzleme demek, izleyerek gezmek demek. Benim için hayatın amacı bu arada temaşadır. Başka amaç tanımam yani. Ben izlemeye geldim buraya. İzlemek derken pasif bir izleyici olarak değil, izlediğin her şeye dahil olarak, onun bir parçası olarak, ondan büyüyerek ayrılarak bir izleme.
Bunu yapabildiğimiz sürece bu evrende kötülük ya da iyilik diye bir şey görmeyeceğiz. Dışarıdaki olaylar sadece olaylardır. Biz onlarla karşılaşırız. Bir şey de, bir düşünce egzersizi de ilave edeyim buraya. Herkes bence bizi izleyen herkes bunu evde bir denesin. Birçok şeyden memnun değiliz hayatımızda. Bazı şeylerden de memnunuz. Genellikle de memnun olduklarımızın sayısı olmadıklarımıza göre pek az. Yani genellikle memnun değiliz ortamdaki şeylerden. Yani mesela şu şöyle değil de böyle olsaydı. Mesela işte Simge ile konuşuyoruz. Simge keşke onu giymeseydi de öbürünü giyseydi. Ya da bu yazılım şöyle olsaydı da böyle. Bunu hep söyleyebiliyoruz ama bir an herkes şunu düşünsün. Şu anda Tanrı, Allah, Büyük Ruh, Evren, Kozmos adına ne diyorsanız bize bir kıyak yapmaya karar verdi. Şu andan tezi yok. Her şey benim istediğim gibi olacak. Her şey benim istediğim gibi olacak. Şimdi bu olabilir mi? Tanrı'dan korusun. Yapar yani. Ne olacak? Bir anda böyle yaparsa Simge'nin hali nece olacak? Simge başka bir şeyler istiyor. O zaman ona da bir kıyak yapalım. Geriye kaldı 8 milyar insan. Onlara ne yapacağım ben? Dolayısıyla dünyada her şey benim istediğim gibi olsun düşüncesi çocukluktan da daha zeka geriliği gösteren bir istektir. Yani çocuk bile böyle bir şey istemez. Dolayısıyla biz bir şeye iyi, kötü, eksik, fazla derken acık edebimizi takınmamız lazım diye düşünüyorum.
Harika. Peki o zaman bizim aslında hayat nedir de başladığımız çerçeveye geri dönecek olursak ben özellikle pandemiden sonra bir de üstüne Türkiye'de yaşanan işte ekonomik kriz, hayat pahalılığı, enflasyon, yaklaşan seçimler gibi bize ertesi günü hatta birkaç saat sonrasını bile belirsiz sürprizlere gebe hale getiren sistemin bize neler ettiklerini sormak isterim. Herkes çünkü çok kaygılı, herkes siyasete, ekonomiye, hayat pahalılığına, depremle beraber yeniden deprem sorunumuza başka bir şey konuşulmuyor. Hemen her ortamda sadece bu adını söylediklerim konuşuluyor. Tabii bunların hiçbiri de keyif açıcı konular değil. Yani biz neden bir akraba buluşmasında siyaset konuşuyoruz? Doğru mu yapıldı, yanlış mı yapıldı? Afet yönetimi öyle mi olur, böyle mi olmalıydı? Ekonomi keza, yani işte kiralar şu kadar oldu, doğru dürüst bir evde yaşamak için şu kadar para lazım falan diye. Ben hayatımızın çok kalitesizleştiğini düşünüyorum bunlar nedeniyle.
Sebebi gene biziz. Sen çok güzel bir zihinsel hastalık tarifi yaptın. Sadece adını koymadın mesela. Bu anlattıklarının hepsi insanlıkta çok yaygın olan bir zihinsel hastalığın sonuçları. Bayağı ağır bir hastalık bu. Bu hastalığı da genel olarak verebileceğim isim yaşayamama hastalığı. Şunu kastediyorum.
Bir şey konuşurken ya geçmişte olmuş, genellikle kötü bir şeyden ya da henüz gelmemiş, olmamış gelecekteki bir şeyden bahsederiz. Şimdi şu anda buradaki bir şeyle ilgilendiğimiz çok nadirdir. Halbuki hayat tek bir andan ibarettir, o da bu andır. Yani hayat şu anda yaşanır. Gelecek sonsuz olasılıklarla belirsizdir. Her şey olabilir. Artı eksi eşit düzeydedir. Her şey olabilir. Geçmiş ise olmuş ve bitmiştir, değiştirilebilir değildir. Geçmişi konuşmanın faydası yoktur. Gelecekteki sonsuz senaryolardan da birini seçip burada onu büyütmenin hiçbir faydası yoktur. Önemli olan şimdi şu anda burada ne olduğuna dikkatini verip bir sonraki anda neler yapabileceğinle uğraşmaktır. Şimdi bu insanın nadiren becerebildiği bir şey olduğu için değiştirilemez geçmişte ve olmamış gelecekte gezinen zihin bugün çok yaygın paylaşılan bir zihin hastalığıdır. Ve bunun sonucunda da biz yaşayamayan, sadece endişe eden ve pişman olan varlıklara dönüşüyoruz. Ya pişmanız ya endişe ediyoruz. Bu arada seninle daha önce konuşurken de geçti yanılmıyorsam bu konu. Beyinler hayatta kalma donanımıdır ve önce kötüyü görmeye ayarlıdır. Önce kötüyü görürse o canlıyı hayatta tutma ihtimali artar. Biz ileriye baktığımızda hep çiçekler, böcekler, 90 yaşında gayet sağlıklı, yaşlı bir insana dönüşmüş halimizi görmüyoruz ki. Bundan 20 sene sonra hayal et dediğimiz herkes kendini ya bel ağrısıyla, ya mezarda, ya işte birilerini kaybetmiş falan hayal ediyor. Çünkü kötü versiyonu düşünmek her zaman kolay. Beynimiz buna daha yatkın. İnsan zihninin eğitilmesi zorunludur. Zorunludur. Niye bunu söylüyorum? Anı görebilmesi, gelecekteki olumlu potansiyelleri fark edebilmesi ve onu amaç haline getirerek o tarafa ilerleyebilmesi için bu zihnin özel bir eğitimden geçmesi lazım. Kendi haline bırakırsan insan bir endişe yumağından ibaret hale gelir. Ve bugün bu parasal sistem, bu kar odaklı sistem bizim sürekli endişelerimizi gıdıklayarak bize para harcatma derdindedir. Çarklar dönsün diye. Yani her bir geleceğe dair konuşmamızın sonu bir ekonomik beklentiye dayanır. Buna dikkat edin. Hepsi bir ekonomik hikayeyle alakalıdır ve bundan da çok ciddi kar eden bir sistemin içinde yaşıyoruz. Yani bundan uzaylılar kar etmiyor bu arada. Biz kar ediyoruz. İnsanlar gene. Dolayısıyla bu döngü ağır bir hastalık. Şu anı yaşayamadığın zaman bir insanın yaşadığından bahsetmemiz mümkün değil. O sadece endişe eden ve pişmanlık duyan bir varlıktır. Ne zaman ki bu an, ne zaman oluyor bu anda olmak? Mesela işte ilk çocuğunu yeni kucağına aldın, öyle düşün. Topicik topicik geldi. Yeni aşık oldun, göz göze bakışıyorsun. Ah diyor, hiç bitmese diyorsun. Efendim çok güzel bir şey geldi aklına. Onu böyle yazıyorsun, böyle düşüncelerine dalmışsın, kaptırıyorsun gibi. Böyle nadir anlarda işte insan yaşadığını hissediyor.
Yaşama anları o anlar. O yüzden geliyorsun 75 yaşına, geri dönüp baktığında 10-15 tane sahne hatırlıyorsun geçmişe dair. Onlar hep anda yaşadığın sahneler işte. Onun dışında bir şey yok hayatta. Geri kalanı boşa yaşanmış vakitler yani.
Benim çok sevdiğim bir hocam vardı. Diyalog iletişim kursuna gitmiştim bir müddet. Yalçın Boratap izliyorsa eğer sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Harikulade bir insandır hakikaten. Tabii hani geçmişi, işte o darbe dönemleri, politik olarak bir duruşu olan biri. Demişti ki yani ufak bir pişmanlığım var. Hani çok büyük idealleri savundum. Yani işte devrimler, eşitlik, siyaseten bir mücadele. Yani şimdi düşünüyorum aslında hani insan küçük şeylere de yatırım yapmalı. Küçük mutlulukların da peşinde koşmalı demişti bana bir sohbetimiz. Sanırım bir de yani bu işte ikigai'yi bulmak, yaşam motivasyonunu, yaşam amacını keşfetmek, tutkularının peşinden gitmek falan çok köpürtülüyor. Ne dersiniz? Herkesin böyle büyük tutkuları olmalı mı sizce?
Tutkunun büyüğü küçüğü olmaz birincisi. Tutku ve bir konuya aşkla sarılmak yaşamı götüren şey zaten. Yaşamı gerçekten yaşam yapan, hayatı hayatlandıran şey. Aşksız bir hayat zaten yaşanmaya değmez bir şey yani. Bir şeye bir aşkın tutkun olacak. Fakat mesela bu ikigai konusu çok ilginç. Mesela orada işte 4 tane parametre gerçekleşirse sen ikigai'ni bulursun diyor mesela. İkigai'sini bulmuş insanlar bunu çok iyi anlıyorlar okudukları zaman. Ben çok şükür kendimi onlardan birisi olarak görüyorum. Şimdi onun ilk maddesi ne yapabiliyorsun sorusu. Şimdi bu soru adamı öldürür, öldürür. Bu soru öyle çarşıda pazarda bulunacak bir soru değil. Bir insanın ne yapabileceğini bilmesi için önce kendini bilmesi lazım.
Çok iyi bilmesi.
Kendini bilmek yani en kadim sorunlarımızdan bir tanesi. Boru değil o ya. Nasıl ya? Aynaya bakarak bilinmiyor ki insanın kendisi. Bir sürü zanla, ezberle, işte yalan yanlış inançla doldurulmuş zihinler, yediğimizle falan oluşturduğumuz bedenlere ben diyoruz. Ben bu değilim ki. Ben bir yaşam parçasıyım ve bu yaşam parçası bu dünyaya tabiri caizse özel bazı yatkınlıklar ve donanımlarla geliyor. Dünyada geldiği zaman ve çevre itibariyle bunları deniyor, deneye yanıla bir takım yetkinlikler geliştiriyor ve o yetkinliklerin bir kombinasyonu olarak da ortaya bir takım şeyler çıkarabiliyor. Bu ortaya çıkarttığı şeylerin bir kısmı içinde yaşadığı dünya için yabancı ve yerinde olmayan şeyler ama bir kısmı çok isabetli şeyler. Çünkü etraftaki insanlar senin yaptığını anlayabiliyor, ondan fayda gösterebiliyor. Hatta sana para falan ödüyor bunun için. Aa diyorlar çok iyi yaptın, gel sana şöyle bir iş verelim falan.
Bunu bilebilmek bir insanın hayatı bir kere yüksek çözünürlükte yaşamasını gerektiriyor. Yani 9-5 işte çalışmaya sen başlamışken Ikigai kitabını okuyarak hayatta büyük devrim yapamazsın yani. Orada tanınmıyor insan. İnsan oyun oynarken hayatla kendini tanır. Hayatla oyun oynamak lazım. Benim okulda bana öğretilenler ve verilen kültürle eğer onu ciddiye alsaydım hakikaten konuşmanın kötü bir şey olduğunu öğrenerek büyümem gerekiyordu. Ama ben bugün hayatımı konuşarak geçiriyorum. Yani bunun üzerine bir Sinan Canan inşa edildi. Ben de bir şey yapmadım yani. Kuvvetli taraf buydu. Ve şimdi sen sağ ol.
Ben bir ekleme yapabilir miyim söylediğinize?
Lütfen. Tabii ki.
Daha önce bilmiyorum anlatmış mıydım size ama ben de işte bundan 2006 senesinde 17 sene evvel bir spor spikeri olarak ilk mesleğe başladığımda <laughs> bana o dönem bile tecrübeli olan ablalarım ne dedi biliyor musunuz? Çok gülüyorsun. Bu kadar güler yüzlü olma. Yani benim hayattaki bence en büyük artım, yani bu bir artıysa.
Evet, ben Simge Fıstıkoğlu deyince böyle hatırlıyorum. Yani bu.
Yani evet, hani güler yüzlü, genellikle böyle ha ha, kah kah, kih kih gülen bir tipimdir yani ben. Siz beni normal hayatta da biliyorsunuz zaten.
Evet.
İyi ki dinlememişim diyorum şimdi.
Aynen katılıyorum. İşte bak bunlar bütün bu toplumsal normlar, kabuller, zamanında yaşadığın gelenekler, adab-ı muaşeret kuralları adına ne dersen de toplumdan gördüğümüz her şey bizim aslında benliğimizle dünya arasındaki cendereler gibi, bariyerler gibi. Öğrenme, deneyimleme bunları yavaş yavaş kırarak kendini keşfetmeni sağlıyor. Bir yerlerde baltayı taşa vuruyorsun, bir yerlerde çok güzel ödüllerle karşılaşıyorsun, bir şeyler bir şeyler. Ve bir süre sonra bir şeyler keşfediyorsun. Bu keşfettiğin şeyler üzerine hayatında oturttuğun yeni rutinlerin senin geleceğini yaratmaya başlıyor. Burada Sayın Boratap'ın o işaret ettiği şeye ben bir vurgu daha yapmak isterim. Böyle ben mesela bu devrimci işte büyük siyasi işler falan filanla uğraşıp öldürülmeden ileri yaşlarına kadar yaşayıp da pişman olmayan adam görmedim. Bak kimisi erken ölüyor, başına bir şey geliyor orada, kurşunlanıyor falan, kahraman oluyor. <clears throat> Ama kendisinin bundan haberi yok. <clears throat> 60-70 yaşına kadar ununu elemiş, eleğini asmış bir döneme gelince de ulan diyorlar bunlarla uğraştık ne boş işlermiş. Ben bunu herkesten duydum. Hani bazı birkaç patolojik tip dışında normal insan örüntüsü böyle. Niye böyle diyorlar biliyor musun? Yeterince yaşayınca şunu anlıyorsun. Büyük fikirler, büyük hedefler yaratmıyor hayatı ve kaderi. Küçük alışkanlıklar ve tekrarlar geleceği yaratıyor. Ve küçük alışkanlıklar ve tekrarlar sen kimsen onunla ilgili oluyor.
Çok doğru.
Sen kendi benliğinin işe yarar taraflarını keşfedip onun üzerinden bir şey yapmaya başladığında isterse kötü alışkanlığın olsun bu her şeyine iyi geliyor. Seni uzun süre diri ve dinç tutuyor. Mesela politikada öyle isimler ben biliyorum. Rahmetli Süleyman Demirel Bütün tıbbi kriterlere göre o adamın 35'inde ölmesi lazımdı yani. Ama bak kaç yaşına kadar ne kadar sağlıklı ve zihnen dinç yaşadı. Niye? Onun ikigayisi de muhtemelen oralara yakın bir yerde. Yani o işte politikada devamlı cebelleşecek, bir şeyler yapacak. O ona iyi geliyordu mesela. Ama ben onun gibi olayım desem ben 3 günde kanser olurum siyaset. O hiç bana göre değil. Ve o bulduğunuz işte kendinizde bulduğunuz cevher üzerine ilerlemeye başladığınızda rutinleriniz ve ritüelleriniz oluşuyor. Bu rutinler ve ritüeller zamanla tipinizi bile değiştiriyor. Yani ben mesela şeyi çok garipsedim. Hacettepe Üniversitesi'nde yeni mezun olduğumda kapıdan girerken normalde 50 kere kimlik sorarlar, bilmem ne yaparlar. Senelerce gitmedim, işim olmadı. Sonra tekrar bir hocayı ziyarete oraya gittim. 10 sene falan sonra. Kapıdan girerken tam böyle kimlik falan, o zaman da üniversite öğretim üyesiyim artık. Göstereceğim şişine şişine. Tam kim yazdım? Buyur hocam sen şuradan geç dediler. Allah dedim, nereden anladın hoca olduğumu? Dedi ki hocam ya belli dedi yani. Tipe bir baktım hakikaten tipim kaymış mesela. Ya üniversite hocası durumuna <laughs> bürünmüşsün, anlatabiliyor muyum? Hani yıkıklık anlamında değil, bir hoca hoca duruyorsun yani. Şimdi bu nasıl oluyor? Yaşamının rutinleri seni adım adım, an be an şekillendiriyor. Ve dolayısıyla kaderi yaratan şey öyle büyük laflar değil. Efendim bildiğiniz, inandığınız şeyler değil. Jordan Peterson'a soruyorlar, Tanrı'ya inanıyor musun diye. Diyor ki bu soruyu sevmiyorum. Çünkü şimdi buna evet desem, ki bir inancım olmasına gayret ediyorum, evet. Evet dediğim anda hayatımın her anında bu inancına uygun yaşıyor olmam lazım ama ben diyor varmış gibi yaşamaya çalışıyorum. Bak bu çok bilgece bir cevap. Böyle Allah büyük demesi kolay. Bakalım Allah büyük gibi davranıyor musun? İşte hayırlısı olsun. Kötü bir şey olunca da bunu yürekten söyleyebiliyor musun? Yani minik düşünsel ritüeller, minik davranışsal ritüeller yarınımızı oluşturacak. O zaman şimdi ve şu anda ne yaptığımıza ve ne yapmadığımıza bir bakalım. Yani hiçbir şey yapmayıp da yarın zengin olmayı umuyorsak olur. İnşallah olur. Hadi bakalım. Yani beklemekte fayda yok.
Ama burada ritüel dediğimizde herhalde bu şeyleri kastetmiyorsunuz, değil mi? Yani kalkıp 1000 kere tekrar edelim, aynı şeyi söyleyelim, enerjimizi <laughs> gönderelim.
Hayır.
Tamamen pratik odaklı.
Bir virt derlerdi eskiler. Virt yani devamlı tekrarlanan söz ya da davranış. Şimdi ben mesela bu konuları daha önce başka yerlerde de anlattım. Şimdi ya ben anlattım daha da bunu yapmam deyip gidip bir kere anlattım yatayım. Böyle bir dünya var mı? Şimdi bunu devamlı anlata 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 mesela ben her anlattığımda yeni bir şey fark ediyorum konuyla ilgili. Bu tekrarlar beni o tekrarladığım alanda geliştiriyor. Bunu kastediyorum. Ve ben mesela ilk konuşmaya çıktığımda öleceğim zannettim. Kalbim malbim böyle ağzımda atıyor, panik ataklar geçiriyorum falan.
Yavaş yavaş gide gide artık bir süre sonra sahneye çıkmayınca, böyle bir yerlerde konuşmayınca, ders vermeyince içim daralmaya, midem ağrımaya başladı. Yani hayat seni böyle dönüştürüyor. İşte tekrarlar dediğim bunlar. Ritüeller de, hani ritüel deyince böyle ibadet falan filan anlıyoruz. Aslında ibadetin de mantığı odur bütün dinlerde. Sürekli insanın unutmaya meylettiği bir hayatta büyük ideal ve inançları hayattaki periyodik noktalarda hatırlatıcılarla hatırlatmak. Yani esas işi budur. Ama biz onları genellikle işte eğil kalk, sportif amaçlarla yapınca pek o işe yaramıyor yani. Mesela şimdi Ramazan geliyor.
Bir kez
İşte Ramazan'da 30 gün boyunca aç kalacak insanların çoğu. Ama bir kısmı müthiş bir deneyim yaşayacak. Bir kısmı gerçekten iradi olarak her bir an, lan özellikle Ramazan'ın ilk 5 günü mesela, ya ben nelere bağımlıymışım arkadaş, bak ne hallere geldim, elim kolum kalkmıyor, demek ki neymiş diyecek. Bir takım aydınlanmalar yaşayacak ama bazısı akşam iftar olsa da kuzuyu gömsek falan diye bekleyecek yani. O artık nasip. <laughs> Ona yapacak bir şey yok.
kalp kıracak, ondan sonra da diyecek ya oruçluyum.
Ya da aynen öyle. Bir de oruçluyum, hasta etme adamı var ya, buna en çok buna gülüyorum. Oruçluyum zaten. Kardeşim bana mı tutuyorsun orucu? Ne kime atar yapıyorsun yani? Git evinde tut o zaman. Niye çıkıyorsun dışarı? Bu çok ilginç işte. Yani özü kaybetme. Yani şimdi bu tabii yani dini ibadetlerde bunun dalgasını geçmek çok kolay yapabileceğimiz bir şey. Çünkü orada bir belirgin ideal ve işte uygulamadaki bir farklılık var. Ama bu hayatın her tarafında böylesin ya. Yani hayatımızın çoğu mış gibi geçiyor. İdeallerimiz varmış gibi. Ama bak bakayım, çocuğunun yanında arkadaşının askerliği için torpil yapınca çocuğundan ahlaklı olmasını bekleyemez. Benim için minik kıyaklar istediğim zaman bir başkasının yolsuzluğuna ses çıkaramazsın.
Tabii tabii.
Trafikte arabanı orta yere bırakıp gidince efendim devlette bilmem ne oluyor diye artistlik yapamazsın. Yani minik ahlaksızlıklar daha büyük global problemlerin kökenidir zaten. Onlara dikkat edelim inşallah.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Özellikle yani işte biz Müslümanız, hırsızlık falan mümkün mü? Ay ama hani an gelip ne bileyim herkes yapıyor. O yüzden çok rahat örnek vereceğim. Ya dur şu şeyi de ödemeyelim, nasıl olsa affa girer. Ya da komşunun bir hakkı var ama sen onu böyle çaktırmadan çaktırmadan gasp ediyorsun. O evde yokken bir şeyler yapıyorsun, yan tarlaya bir şey yapıyorsun falan. Ama ondan sonra da der gerçekten hani ya devlet de çok acımasız olsun da herkese ceza kessin. <laughs>
Ben sana bir de daha fenasını söyleyeyim ya da bizi izleyenlere hatırlatayım. Bana da bunu Almanya'da büyümüş bir arkadaşım ifade etmişti. Çok etkilendim gerçekten. Ben ona şey dedim, yani sen böyle çok metodik falan çalışıyorsun, tuhafsın, sen bizim buralıya benzemiyorsun falan dedim. Ya ben dedi Almanya'da büyüdüm zaten. Peki dedim, nasıl dedim senelerdir burada yaşıyorsun, yani bir fark var mı? Ya dedi burada dedi, bir tek dedi beni çarpan şey şu. İnsanlar dedi başkalarının mallarına karşı, paralarına karşı çok saygılı dedi, hep mesafeli. Böyle dedi hırsızlığı falan hiç hoş görmüyorlar ama bir şey var ki onu çalmaktan kimse gocunmuyor dedi. Acayip zaman çalıyorlar burada. Ve bununla ilgili asla pişman değil kimse.
Anladım.
Halbuki yerine konmayacak tek şey o dedi. Bir kere de ben bu arkadaşı bir 20 dakika bekletmiştim bir toplantı önce. Çok ağır dedim. Kavgada söylenmez. Ne yapıyorsun? Ama gerçekten biraz da böyle bir çözünürlük düşüklüğümüz var yani. İnşallah bunları düzeltmemize fırsat olsun bu uyarılar.
Ama eminim ki bu yayını izleyenler hiç vakitlerini çaldığımızı düşünmüyorlardır. Hatta bence sizin söylediklerinizle vakitlerini olabilecek en anlamlı şekilde değerlendirdiler.
İnşallah.
Ben de öyle. Çok teşekkür ederim hocam.
Ben çok teşekkür ederim. Ben de çok keyifli ve verimli bir vakit hissi içerisindeyim. Demek ki hayırlı olmuş inşallah.
Bu arada iyi ki Ali Koç'la, Ali Hoca'yla bir işbirliği yaptınız. Hatta Bahar Hanım da galiba katılıyor, değil mi?
Evet, birlikteyiz.
Ben sizin paylaşım mıydı yoksa Ali Bey'in paylaşımıydı hatırlamıyorum ama ya bu üçlü çok güçlü mü desem, <laughs> işte dev kadro mu desem, ne desem bilemedim.
<laughs> Eyvallah.
Harika bir birliktelik olmuş.
Biz de birlikte çok iyi vakit geçiriyoruz. Hı hı.
Açık Beyin'de zaten eminim takip ediyorlar ama görmedilerse bu üçlü çok güçlü diyerek noktalıyorum.
Eyvallah.
Çok sevgiler, saygılar hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Çok sevgiler.